Dolar ve euro fiyatları sabitlendi. Altın fiyatları ise yükselişini sürdürüyor. Piyasalardaki son durumu Kanal otuz iki Haber'e değerlendiren kuyumcu Mehmet Altıniş, dolar ve euro fiyatlarını açıkladı.
Evet, dolar yirmi sekiz lira doksan altı kuruş, euro ise otuz bir lira on beş kuruş. Euro ve dolar bu seviyelerde kaldı ve kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bizim en fazla gördüğümüz biliyorsunuz yirmi dokuz yirmi yedi, Euro'da ise otuz bir nokta ellilere kadar gördük. Ama bunlar şu anda üst limitlerde ama alta düşecek gibi gözükmüyor. yirmi dokuzlarda veya yirmi dokuz yirmilerde doları kapatırız. Seneyi öngörüyoruz.
Altının ons fiyatındaki artışa paralel olarak gram fiyatının değer kazandığını söyleyen kuyumcu Altıniş, gram altında artık iki bin lira seviyelerini göreceğiz dedi.
Evet, ons da iki bin on yedi dolar şu anda. Yani ne demek bu? iki bin doların üzerini sabitledi. Bizim buradaki yukarı doğru çıkış artık iki bin yüz yirmi dolar demek. Biz iki bin doların altını görmediğimiz sürece altını tekrar yukarı göreceğiz. Bizim öngördüğümüz altındaki fiyat Aralık ayında bin dokuz yüz bin dokuz yüz ellilerde. Evet, onu yakaladık. Artık şu altını bin sekiz yüz rakamları unutacağız demiştik geçen ay. Evet, bin sekiz yüz rakamları unuttuk artık. Artık bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli ama onsun bu iki bin yüzlere tırmanmasını eğer görürsek artık altını iki bin iki bin ellileri görebiliriz. Cumhuriyet altını şu anda on üç bin otuz lira, çeyrek altını üç bin yüz seksen beş lira.